Arkadaşlar ikide bir kapandığı için böyle üç tane videoya böldüm. O yüzden bilerek yapmadım. Siz böyle tek tek izlersiniz. Ben öyle diyorum. Şimdi başlıyorum. Hoş geldim. Videolar bıraktı beni. Geçeyim. Tamam. Ay yoruldum ya. Gezdik bayağı dolaştık. Neyse. Banyo falan edeyim. Bir ay üstümü çırptım kalsın böyle ya. Hı. Alayım şunu. Şuraya koyayım. Ay. Uf, ayağım da sardı. Bıcı bıcı yaparım. Kalbimin tek sahibi aşkın yaktı beni. Ay, öf tamam. Şöyle kapatayım. Ay. Ne giyeyim ne giyeyim. Üf, şimdi uyuyacağım yatacağım zaten. Direkt. Uyumayacağım yatmayacağım da şu tişört giyeyim işte elbiseyi. Ay. Şunu giyeyim. Vallahi gidip televizyon izleyeyim, telefon izleyeyim. Gelin bakalım. Au, au. Vallahi evde oturmak gibisi yok ya. Ay ne yapıyorsun? Karamel tabi. Au. Gel sen de gel. Tamam abi.